Hem de nasıl?
Baksana. Kızarttı burama bak. Dişe bak.
Canlı yayındayım biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. Hepinize merhaba. Şimdi arkadaşlar gelsin diye bekliyorum. Bu arada da eşimle biraz muhabbet ettik. Biraz daha bekleyeceğim. Ondan sonra düşüncelerimi açıklamaya başlayacağım arkadaşlar.
Doli gel. Gel mama vereyim.
Dodi hadi git kızım sen de mamanı ye.
Gel.
Şu ilk bir dakikayı bekleyerek geçirelim. Belki gelen olur. Dükkan bizim nasıl olsa. Tabii ortalık da bayağı karıştı. Hoş geldiniz. Bir kişi geldi en azından. Şu anda bir tane seyredenimiz var. Şimdi <clears throat> bugün ben Sayın Meral Akşener'in yaptığı işi çok doğru buldum. Bu kendi görüşüm. Neden doğru buldum? Altılı masa zorlukların masasındaydı. Merhaba Yasin, nasılsın kardeşim? Zorlukların masasıydı. Bir anda Meral Akşener onun içine çekildi ve kendini oradan kurtarmaya çalışıyordu. Şimdi ben o altılı masayı hiçbir şekilde tasvip etmedim. Neden tasvip etmedim onu da size anlatayım. Şimdi içindeki adamlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin altyapısına asla uyan insanlar değildi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bizim bildiğimiz Atatürkçü, bizim bildiğimiz Cumhuriyetçi yapısına uyan insanlar değildi. Yani Temel Karamollaoğlu'ndan başlayalım. Biliyorsunuz kendisi zaten İslamcı bir partinin lideri. Aynı zamanda eski dönemde Sivas Belediye Başkanlığı yaptı. Hatta bu Madımak olaylarında o yangınları çıkartılmasında da kendisinin payı var bir şekilde. O yüzden Cumhuriyetçi bir partiyle beraber olmamalıydı. Ahmet Davutoğlu, onu zaten herkes biliyor artık ne şey olduğunu, ne adam olduğunu diyeyim ben size. IŞİD'liler askerlerimizi yakarken kendisi gayet açık ve net onların bir bölüm kızgın genç olduğunu söyledi. Aynı zamanda ülkemize Suriyelilerin dolmasının da en temel adamı Ahmet Davutoğlu. Bir diğerine gelelim, Ali Babacan. 13 yıl AKP içerisinde çeşitli bakanlıklar yaptı. Bugün Türkiye'nin fakirleşmesinin, bugün Türkiye'nin bu hale düşmesinin en büyük sebeplerinden birisi de Babacan bence. O yüzden yine Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber olmamalıydı ki bütün fikirleri de onun da sağcı yönde, daha doğrusu dinci yönde. Gültekin Uysal benim gözümde doğru bir adam değil. Eskilerin Demokrat Partisi'nin şu anda liderliğini yapıyor ama kendisi Said Nursi'nin bir müridi.
Böyle bir ortamda CHP hiçbir şekilde olmamalıydı ama Kemal Kılıçtaroğlu maalesef özünde iyi bir insan olsa da, dürüst bir insan olsa da uygun bir siyasetçi değil. Siyasetçi olmayı öğrenemedi maalesef. Ben böyle düşünüyorum en azından. Hani bakın, bir inci tanesini alın. O inci tanesi kendi içinde çok değerlidir, çok kıymetlidir. Ama onu bir çöplüğün içine attığınız zaman inci tanesi de çöptür maalesef. Ben böyle baktım olaya ilk baştan beri. Kemal Kılıçtaroğlu çok kolay manipüle olabilen bir insan bence. Manipülasyonlara geldi. Özellikle Davutoğlu'nun manipülasyonuyla da biliyorsunuz şeyi kabul etti. İşte bu türban yasası çıksın falan filan diye bir şey attı ortaya. Yine ortalığı karıştırdı. Benim gözümde Kılıçdaroğlu'nun bulunduğu yer AKP'nin sağ kolluğu. Yani ortalık ne zaman karışsa, ne zaman AKP bir seçim kaybetse Kılıçdaroğlu çıkıyor, bir şeyler yapıyor ve AKP kazanıyor. Bundan önce de bildiğiniz gibi Muharrem İnce'nin katıldığı Cumhurbaşkanlığı seçiminde son dakikaya kadar nasıl oluyorsa Muharrem İnce önde gidiyordu ki hepimiz aslında onun kazandığını biliyoruz o seçimi. Bir şekilde manipüle oldu. O yarım saatlik arada Cumhuriyet Halk Partisi çıktı bir anda işte kazanıyoruz, öndeyiz falan filan dedi. Yarım saat sonra çıktı, hepsinin yüzü aşağıda. Kim bilir arka tarafta ne pazarlıklar oldu, neler yapıldı. Ondan önceki seçimlerde biliyorsunuz Ekmelettin İhsanoğlu diye bir adamı getirdiler. Bizim başımıza dert ettiler. O zaman da AKP %100 kaybediyordu. Kaybeden AKP'yi ayaklandırdılar ve başımıza öyle bir bela sardılar. Yani bunun haricinde Kılıçdaroğlu'nun yaşıyla da alakalı bir şey söylemek istiyorum. Kılıçdaroğlu bugün 75 yaşında, 76 yaşında hatta. Bizim ülkemizin yönetimine geldiğini düşünün. Görev süresi bittiğinde 81 yaşında olacak. Peki bu ülke için kararları nasıl verebilecek? Hani bir elinde sondası, bir elinde kalemi bu ülke için acaba şey yapabilecek mi? Kararlar verebilecek mi? Aklı başında laflar söyleyebilecek mi? Bu ülkeyi yüceltebilecek mi? Bence bunları yapamayacak. Şey gibi olacak, Bahçeli gibi olacak. Ağzından ne çıktığını bilmeyecek, ne laf ettiğini bilmeyecek. Öyle abuk subuk konuşacak. Yani bu yaşın getirdiği şeyler de var. Bunun haricinde Neler söyleyebilirim size? Meral Akşener bence çok doğru davrandı. Bazı insanlar bunun çok karşısında ama orada partisini ezdirmeyi, partisini yok etmeyi yapmaması gerekiyordu ve doğru bir şekilde kendi düşüncelerini söyleyerek ki baştan beri de özünde durduğu ilkelerin üstüne giderekten kendi söylemini yaptı ve kendi ayaklarının üstünde duran bir parti olduğunu gösterdi bence. Benim gözümde nedir? Ülkeyi yönetmesini istediğim bir kare as dersek Ümit Özdağ, Erkan Baş, Muharrem İnce, belki Cem Uzan'ın da olduğu bir dörtlü koalisyon olsa bence güzel olur. Neden bunu söylüyorum? Şimdi şu altılı masaya baktığımız zaman biliyorsunuz başımızdaki iktidar suç içinde suç, her türlü pisliğe karışmış vaziyette. Peki diyelim ki bu altılı masa geldi. Ülkeden çalınan paraları getirebilecekler mi? Bunca suçun içindeki insanları adalete teslim edebilecek mi? Hayır, edemeyecekler. Çünkü hepsi birbirinin içinden doğmuş insanlar bunlar. O yüzden her şey takipsizlik kararı alınacak. Her şey bir anda nerede kalmıştık diye başlayacak. Ha, şeyi de ben düşünmüyorum. Kılıçdaroğlu'nun bu ülkeye demokrasi getirebileceğini de düşünmüyorum. Neden derseniz, bence Kılıçdaroğlu kendi partisinin içine demokrasi getirememiş bir lider. Girenler çıkanlar oluyor bu arada. Sizler de kendi düşüncelerinizi benden paylaşırsanız ben de çok sevinirim. Ben doğru söylüyor olabilirim, yanlış söylüyor olabilirim ama Kılıçdaroğlu'nun CHP'ye bir demokrasi getiremediğini düşünüyorum. Peki kendi partisine demokrasi getirememiş bir liderin nasıl olacak da Türkiye'ye demokrasi getireceğini düşünüyoruz? Ya da CHP dediğimiz, daha doğrusu eskiden bildiğimiz CHP Atatürk'ün partisiydi. Fakat şu anki CHP Atatürk'ten çok çok uzak bir parti. Şu anki CHP 1921 Anayasası'nı tasvip eden bir parti, 1923 Anayasası'nı tasvip etmeyen bir parti. Yaptıkları açıklamaya baktığınız zaman altılı masa olarak hiçbir yerinde Atatürk ve Atatürk ilkeleri geçmeyen bir anlaşma söz konusu. Bunu ben de kendi ülkem adına kabul edemiyorum. Çünkü atamızın değerleri ülkenin kurucu değerleridir diye bakıyorum. Ve bizim ülkemiz ne zaman ki o değerlerden saptı, ondan beri de ülkemiz hep baş aşağı gidiyor. Atamız 100 yıl önce bugünleri görüp Bugünlerde başımıza neler geleceğini bizlere anlatmış, öngörmüş bir lider.
Öngörmüş bile.
Zaten bütün dünyanın kabul ettiği, hali hazırda çok sevdiği bir lider. Aramızdan ayrılışından bunca yıl geçmiş olmasına rağmen. O yüzden Atatürk değerlerinden şaşmış bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni ben içime sığdıramıyorum. Ben de eskiden bir Cumhuriyet Halk Partiliydim. Yani arkadaşlar benim genel düşüncelerim bunlar. Sizler de öngörülerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşmak isterseniz sevinirim. Neler düşünüyorsunuz? Sizlerin aklınızda neler var?
Ne düşün?
Yani evet, Kılıçtaroğlu iyi niyetli bir insan olabilir ama bir politikacı değil. Daha doğrusu Türkiye'yi sırtına alabilecek bir politikacı değil bence. Çok hızlı manipüle olabiliyor. Çok hızlı başkaları tarafından yönetilir hale gelebiliyor. Bürokrat olması, bürokrasinin içinden gelmesi, devlet yönetimini bilmesi, evet bunlar artıları ama yolu şaşıyor baştan beri. Hani ilk başta bir baktık Kılıçtaroğlu geldi. Arkasından bir müddet sonra iyicene partiyi sağa çekmeye çalıştı. İşte çarşaflı bayanları da Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet etmeye çalıştı. Arkasından başka başka şeyler yaptı. Yani bir türlü yön tutamayan bir lider olduğunu düşünüyorum. O yüzden Türkiye'ye de yön veremeyeceğini düşünüyorum.
Bizim kırılma noktamızda Ekmeleddin İhsanoğlu ile oldu zaten.
Hep şeydi, evet, Ekmeleddin İhsanoğlu zaten büyük bir kırılma noktasıydı benim için Cumhuriyet Halk Partisi adına. Mental World kesinlikle katılıyorum. Ne güzel, hani en azından benim görüşlerimi paylaşan güzel dostlar da var. Onlarla da sohbet etmeye çalışıyorum. Tabii sizlerden de bir şeyler gelirse daha güzel sohbet ederiz. Bu arada 14 kişiyiz. Biraz daha like olursa ben de çok mutlu olacağım arkadaşlar. Yani ben dediğim gibi benim kare asım Ümit Özdağ, Muharrem İnce, Erkan Baş'ın da bu şeyin içinde olmasını isterim. Koalisyonun içinde olmasını isterim. Her ne kadar bizler Türkiye'den uzak da olsak ve işte aşağı yukarı 6 yılı geçtik. Gidip oy da kullanmayı düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Ülkemin dışında yaşıyorum. Her ne kadar dertlerini paylaşıyor da olsam o ülkenin insanları, yani Türkiye'min insanlarının geleceğine benim karar vermem doğru olmaz diye düşünüyorum. O yüzden gidip oy vermeyeceğim. Yine de fikirlerimi beyan etmek, bu benim beyan hakkım, en medeni hakkım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim.
Cem Uzan da olursa bu dörtlü içinde AKP'nin bunca seneden beri talan ettiği ülkenin değerleri geri getirilebilir diye düşünüyorum. Fakat altılı masa bunu asla yapmaz ve yapmaya da tenezzül etmez diye düşünüyorum. Çünkü bu altılı masanın içindekilerin de birçoğu bu kirli şeylere karışmış vaziyette. Şu anda sadece işte görev devir teslimi yapılacak. Belirli bir dönem bu görev devir teslimi gidecek, altılı masa gelirse ondan sonra tekrar nerede kalmıştık diye Tayyip Erdoğan sahneye çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü hep korudular, kolladılar Tayyip Erdoğan'ı. Neden kendi ülkende yaşamıyorsun? Fevzi Can sormuş. Kendi ülkemde neden yaşamıyorum? Birincisi ülkemizde özgürce yaşama haklarımız gasp edildi arkadaşlar. Kendi fikirlerimizi bile söyleyemeyen bir toplum haline geldik. Kendi geleceğimiz hakkında hayaller kuramayan bir toplum haline geldik. Otokratik şeylerin altında ezilen bir toplum haline geldik. Açıklıyorum işte. Ondan dolayı kendi ülkemde yaşamamayı seçtim.
İki tane kızım var Fevzi Bey.
Özgür ve
İki tane kızım var. Ben kızlarımı orada yaşatmak istemedim.
yani eşimin de söylediği gibi iki tane de genç kızım var. O toplumun içinde, daha doğrusu o toplumun içinde demeyeyim, çok yanlış bir kelime olur bence bu. Arapmaya çalışan bir topluluğun içinde genç kızlarımın büyümesini istemedim. Özgür, mutlu, hür bir ortamda büyümelerini tercih ettim diyeyim.
İyi eğitimli.
Fikirsel olarak yan yana, Ümit Özdağ ve Erkan Baş fikirsel olarak yan yana gelebilir mi? Ya şu anda fikirler bir yere kadar ama ülkenin geleceği söz konusu. Hakkında suçlama mı var sebebi yok. Hakkımda hiçbir suçlama yok. Herhangi bir sebep de yok o yüzden. Ben sadece yurt dışına gitmeyi tercih ettim. Zaten suçlama olacak bir şeyim de yok çok şükür. Ama siz trollük etmek istiyorsanız edin canım. Ona da lafımız yok. Her yerden çıkacak böyleleri nasıl olsa.
Aynen öyle.
İşte böyle arkadaşlar, benim düşüncelerim bunlar. Ülkemizin geleceği umarım aydınlık günlere açılır. Umarım her şey hepimiz için çok çok güzel olur. Mevcut hükümette sıkıntım ne demişsiniz? Mevcut hükümette sıkıntım çok büyük arkadaşım. Yani neden sıkıntım olmasın? Bu ülkenin içi boşaltıldı. Bu ülkenin değerleri satıldı. Cumhuriyetin 100 yıllık birikimi yok edildi. Eğitim yok edildi, sağlık yok edildi. Ne bileyim işte aklına ne geliyorsa ülkenin içi çürütüldü, hukuk yok edildi. Her şeyin sarayı var, içinde işlevi yok.
Ha, siz seviyorsanız gidin o hükümete oy verin. Yani biz makarnayla büyümedik. Beynimiz protein aldı, gelişti. Bir şeyler okuduk, öğrendik. Siz de okuyun, siz de biraz protein alın. Başörtüsü sizi rahatsız mı ediyor?
Hayır.
Hayır, bakın başörtüsü beni rahatsız etmiyor. Başörtüsünün siyasallaştırılması beni rahatsız ediyor. Benim kayınvalidem de başörtülü. Çok seviyorum kendisini. Veya tanıdığım başörtülü insanlar da var. Saygı duyarım. Ha, ben bir ateistim ama onların düşüncelerinde de saygı duymak zorundayım. Evet, bir akıllı benim, sen de akıllı ol biraz Fevzi'cim. O yüzden herkesin düşüncesine saygı duymak durumundayım ama bu işin siyasallaştırılması, bu işin toplum baskısı haline dönmesi beni rahatsız ediyor. Onun haricinde başörtüsüyle bir sıkıntım yok çok şükür. İşte böyle arkadaşlar, benim kendi şahsi düşüncelerim bu. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize uzaklardan sevgiler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir de
Selam, henüz açtım. Verdiğiniz değerli bilgiler için ben de teşekkür ederim Zeynep Hanım. Çok sağ olun. İşte böyle ara ara şeyler yapıyorum.
bir rahatsız olmazken başörtüsünden rahatsız olmak nedir?
Canlı yayınlar yapıyorum.
Çifte standartı hayır.
Ya beyefendiciğim, hani şimdi Fevzi kardeşim, sana şunu söyleyeyim.
Neresinde dinliyor?
Mini etekliden nasıl rahatsız oluyorsun bilmiyorum ama sen bence o tecavüze uğrayan çocuklardan da rahatsız olmadın, o işte şeyleri Ensar vakıflarında vesaire. Onlar senin için normaldi, benim için normal değil. Ha, bazı insanlar bazı şeyleri yaşamaktan zevk alır. Belki sen de o çemberden geçtin, bilemeyeceğim.
O mini
Keyif aldıysan öyle yaşa. Yani sana söyleyecek lafım yok. Çok teşekkür ederim. Sağ olun Zeynep Hanım. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.